Merhaba sevgili çocuklar. Bugün nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. En önemlisi sağlığınız yerindedir. Şu anda en önemli şey bu, biliyorsunuz ki. E, maalesef bir virüsle mücadele ediyoruz. E, size öğretmeniniz olarak birkaç şey tavsiye edebilirim bunun için. Şu dönemde ben de doktorlardan duyduğum kadarını söylüyorum sizlere. Bol bol su içmeli ve C vitamini içeren meyve ve sebzeler tüketmeliyiz çocuklar. Bol bol su içiyoruz. Rengarenk şişeler yapabilirsiniz ailenizle birlikte evde. Daha çekici gelebilir sizin için bunlar. Kendi şişenizi kendiniz yapıp her zaman sularınızı içiyoruz ve daha sonra bittikçe yeniliyoruz. Kivi yiyoruz, portakal yiyoruz, limon tüketiyoruz, mandalina. Bunlar C vitamini. Bunları lütfen tüketin. Bol bol su için, tekrar söylüyorum. Şimdi bugünkü konumuz şu. E, alışverişte uymamız gereken kurallar. Tabii ki şu an daha farklı bir süreçten geçiyoruz. Dediğim gibi virüsten dolayı. Bunun öncesinde de farklı şeyler yapıyorduk ama şu an yapmamız gereken alışverişte bu kuralları uyguluyoruz. Kısaca size anlatayım. Benim de bildiklerim eksik olabilir. Ee, sizin de bildiğiniz kurallar varsa, uymamız gereken şeyler varsa lütfen bana bildirin. Bana söyleyin. Ben de memnun olurum. Ben de uy- uyarım kurallara bu şekilde. Şimdi her şeyden önce biz bu virüsle mücadele ediyoruz. En önemli, yanımızda olan en önemli askerlerimiz ise maske ve dezenfektan. Bunları sınıfta çokça gördünüz zaten. Şu anda da evlerinizde. Evet, maskemiz ve dezenfektanımız temiz yerlerde bulundurmalıyız. Ee, ve şöyle ki mesela biraz sonra alışverişe gideceğim. Onun gibi davranayım size. İlk önce ellerime dezenfektanımı sıkıyorum. Dezenfektanımı sıktıktan sonra bütün elime değecek şekilde parmaklarımın arasına dahi her yerine bunu sürüyorum. Daha sonra maskemi bir ucundan tutuyorum. Sadece ucundan. Şu ön kısmına ya da arka kısmına asla elimi sürmüyorum. Benim maskemin yan tarafı farklı. Siz ip maske varsa direkt iplerinden tutuyoruz. Dediğim gibi ne önüne ne arkasına hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Direkt maskemizi bu şekilde göstereyim. Takıyoruz. Böyle uzatıyoruz. Sadece şu üstteki demirini bu şekilde bastırıyoruz çocuklar. Elimiz, evet, maskeniz bu şekilde büyük geldiyse bakın yanlarda falan hiç açıklık kalmayacak. İplerinden annenizin, babanızın yardımıyla ya da büyük annenizin, dedenizin yardımıyla onları böyle ufak bir düğüm atarak buralarını sıkıştıracak şekilde ayarlarsınız.
Bu şekilde maskemizi taktıktan sonra alışverişe gidiyoruz. Alışverişe, ha şunu da unuttum. Alışverişe gitmeden önce şu dönemde mutlaka şuna dikkat etmeliyiz ki, maskemi çıkarayım. Buna dikkat etmeliyiz ki e, alışveriş yapmadan önce listemiz oluşsun. Evde ne eksik, annenize ne istiyorsanız, ne canınız istiyorsa bunları söyleyin ve aileniz bunu yazsın bir kağıda. Çünkü şu an alışverişte her yere dokunamayız. İşte bunu alacağım ya da istemiyorum bırakayım yapma lüksümüz yok. Çünkü virüs her yerde olabilir, dokunmamalıyız. O yüzden evde bir liste yapıyoruz. Daha sonra maskemizi, dezenfektanımızı yanımıza alıp çıktık evden. Evet, markete geldik. Arabayla geldiysek ya da yürüyerek geldiysek hiç fark etmez. Dezenfektanı tekrardan ellerimize sürüyoruz. Her yerine, parmak aralarımıza, her yerine sürüyoruz. Daha sonra da markete giriyoruz. Aslında eldiven taksak çok çok iyi olur ama e, eldiven de taksak takmasak da ellerimizi artık asla yüzümüze sürmüyoruz. Maskeden dolayı gözlerimiz sadece açık kalacak. Maskeye zaten temas etmiyoruz. Gözlerimize de asla elimizi götürmüyoruz çocuklar. Anlaştık mı? Daha sonra gidiyoruz, ihtiyacımız olan her şeyi alıyoruz. Fakat şuna dikkat etmeliyiz ki önümüzde, arkamızda, yanımızda bize çok yakın yaklaşan insanlardan uzaklaşıyoruz. Çünkü virüsün kimde olduğunu bilmiyoruz. O yüzden onlardan hemen kaçıyoruz. Daha sonrasında bize yaklaşan, bizim de almamız gereken portakal istemişti benim canım ve listeye portakalı yazmıştım. Ama bakıyorum ki portakal alan bir sürü amcalar ve teyzeler var. Eğer onlar da yan yanalarsa çok uzaktan onları uyarabilirsiniz. Sosyal mesafenize dikkat edin diyebilirsiniz. Onların yanına yaklaşmıyoruz. Bakıyoruz listede başka bir şey var. Bakıyoruz pırasa yazmışız. Pırasa reyonu boş. Pırasayı gidip alıyoruz. Daha sonra mandalina reyonu boşalınca oraya geçiyoruz ve mandalinalarımızı seçiyoruz. Evet, her şeye dokunmuyoruz. Bunu da unutmayın. Herkesin ellediği şeylere elimizi sürmüyoruz. Daha sonra eğer virüs bizde de olabilir, bunu bilemeyiz. Bizden sonra da gelen alışveriş yapacak insanlar için de tehlikeli olmuyoruz. Sadece kendimizi değil, çevremizdeki insanları da düşünüyoruz ve koruyoruz bu şekilde. Evet, alışverişimiz bitti. Kasaya doğru yol alıyoruz. Arabamızı sürüyoruz. Ellerimiz asla yüzümüze değmiyor. Tekrar söylüyorum. Ee, hapşurursak, öksürürsek elimizle değil, gerçekten kolumuzu tutuyoruz bu şekilde çocuklar. Buna da çok dikkat edelim. <coughs> Yapıyoruz. Anlaştık mı? Umarım anlaşmışızdır. Şu ana kadar her şey yolundadır diye düşünüyorum. Ve devam ediyorum. Kasaya doğru yaklaştık.
Kasada sıra varsa dediğim gibi sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. İnsanların yanına çok yaklaşmıyoruz. Eğer bize yaklaşan olursa da diyoruz ki beyefendi, hanımefendi ya da teyze, amca sosyal mesafenize dikkat edin lütfen. Çok tehlikeli olabilir bu bizim için. Herkesten uzak duruyoruz. Daha sonra sıra zaten marketlerde şeritler çizmişler. İşte burada duracaksınız diye o şerit. Evet, sonunda kasaya ulaştık. Kasiyer abimiz ya da ablamız bütün alışverişimizi banknotlarını okutarak kasaya koyuyor. Biz de onları poşetliyoruz. Annemize babamıza yardım edebiliriz ama eldivenimiz varsa ellerimizi dezenfektanladıysak ve elimizi asla suratımıza dokundurmuyoruz daha sonra hiçbir şeye değdikten sonra. Bu konuda anlaşalım. Bu çok hassas bir konu gerçekten. Neyse, sonrasında eve geldik ve evde bunları dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bu işlemi siz yapmayın. Daha çok annenize, ama bunu annenize söyleyebilirsiniz. Belki haberi olmayabilir. Mesela bu süt şişesi. Bu süt şişesini sirkeli suyla ya da dezenfektanla silebilirsiniz. Çünkü mikroplar sanırım ki e, bulundukları yerde yaşıyorlar. Sıcak ve soğukta da yaşayabiliyorlar. O yüzden buna çok dikkat ediyoruz, tamam mı? Daha sonrasında buzdolabından aldığımız sütten bize mikrop bulaşsın istemeyiz. Virüs bulaşsın istemeyiz. Ama evde de çok sık eğer eve girip çıkan babanız, anneniz çarşıdan gelebilir, başka bir yerden gelmiş olabilir. Sürekli yanınızda bir dezenfektan olsun. Sınıfta biliyorsunuz yanımızda sürekli bizim bu vardı. Sürekli bunu sıkın. Gerçekten bu çok işe yarıyor çocuklar ve ellerinizi sürekli yıkamaya çalışın. Ellerinizi yirmiye kadar içinizden sayın. Çeşmeyi açın. Sıvı sabunu dökün. Sonrasında başlayın. bir, iki, üç, parmak aralarını unutmuyoruz. Her yerine değil su değecek, deterjan değecek şekilde yıkıyoruz. El yıkamak da çok önemli. Şimdi alışveriş konusuyla ilgili size çok güzel bir hikayem var. Onu okuyacağım. Siz de resimlerini inceleyin o arada. Çok memnun oldum benim. Evet çocuklar, şimdi kitap okuma zamanı. Kitabımızın ismi İlk Alışveriş. Ayşe altı yaşındaydı. En sevdiği oyuncağı küçük bir ayıydı. Ayısının adı Bay Pupi'ydi. Ayşe onunla oynar ve yemek yerdi. Bazen de birlikte yıkanırlardı. Annesiyle alışverişe çıktıklarında bile Bay Pupi yanlarında olurdu.
Bir gün Ayşe ve Bay Pupi resim yaparken yanlarına annesi geldi. Ayşeciğim, senden bana yardımcı olmanı isteyeceğim. Size kurabiye yapacaktım. Ama yumurta ve sütümüz kalmamış. Apartmanın altındaki bakkaldan alıp gelebilir misin diye sordu. Ayşe duyduklarına inanamadı. Çünkü bugüne kadar yalnız, yalnız başına alışverişe çok istediği halde hiç gitmemişti. Ayşe, artık büyüyorum diye düşündü. Annesi istediklerini Ayşe'ye söyledi. Birlikte bir kez de yüksek sesle tekrar ettiler. Annesi bakkal Osman amcaya da bir not yazmıştı. Ayakkabılarını giydi. Bay Pupi'yi de kucağına aldı. Annesinin verdiği parayı ve notu pantolonunun cebine koydu. Merdivenlerden aşağı inerken çok gururluydu. Artık o da büyümüştü. Yapabildiği birçok işe yeni bir tanesi daha eklenmişti. Annesinin istediklerini unutmamak için içinden bir kez daha tekrar etti. Ayşe bakkala girdi. Osman amcası, "Oo, hoş geldin Ayşe. Annen nerede?" diye sordu. Ayşe de, "Ben alışverişe yalnız geldim. Annem sizden beş yumurta, bir paket süt ve bir pakette kakao almamı istedi. Bu notu da size gönderdi," dedi. Osman amca Ayşe'nin istediklerini torbaya yerleştirdi. Annesinin notunu okudu. Notta annesi Ayşe'ye ilk alışverişinde yardımcı olduğun için ona teşekkür ediyordu. Ayşe aldıklarının parasını ödedikten sonra eve geldi. Annesi onu kapıda bekliyordu. Ayşe'ye teşekkür etti ve yanağından öptü. Ayşe önce elini yıkadı. Sonra da Bay Pupi ile birlikte oynamak için odasına gitti. Onlar oyun oynarken mutfaktan mis gibi kurabiye kokuları gelmeye başlamıştı. Bir süre sonra annesi elinde bir tepsiyle odaya girdi. Tepside üç bardak süt ve bir tabak dolusu fındıklı kakaolu kurabiye vardı. Annesi de onların yanına oturdu. Hep birlikte sütlerini içip kurabiyelerini yediler. Bu Ayşe ve Bay Pupi'nin yedikleri en güzel kurabiye ve içtikleri en lezzetli süttü. Hikayemiz burada bitti. Siz de ilk alışveriş deneyimlerinizi bana anlatır mısınız?